Ali Kemal Alp. İlk dosyada ismi gördüğümde önüme geldi. İşte birinci çalışmamızı yapacağız. Ruhsal analiz yapacağız. Bir gece öncesinden bütün dosyalara bakarım. İki odanın da tüm dosyalarına bakarım. Ali Kemal Alp. Ah dedim, gelmiş. Dede yüküyle gelmiş. Üçüncü kuşakta annenin babası yüküyle gelmiş dedim. Annesinin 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 babasından bahsediyorum. İsmi gördüğümde alan açılır çünkü dosyada şöyle bir şey vardır. Adı, soyadı, doğum tarihi, annesi babası yaşıyor mu, çocukları var mı, evli mi, bana neden geldi, benden beklentisi ne? İşte bazıları der ki ağrılarımın geçmesi, bazıları der kendimi bulmak, bazıları der meraktan geldim hocam ama sevdim seni. Yazarlar oraya tek bir cümle. Ali Kemal Alp'le sadece 4 bireysel çalışma yaptık. Eğitime gel dedim. Çünkü o kadar iyi alıyordu ki çalışmaları. Yargı koymuyordu, kontrol koymuyordu, mükemmeliyetçilik koymuyordu. Ben bunu alıyorsam Allah da izin verdiyse vardır bir hayrı diyordu ve hayır da onu bulmuştu. Bir soralım gerçekten gerçek ne oldu o 4 bireysel çalışmada ve niye burada?
Gelmemdeki amaç neydi? Ruhumu, bedenimi ve düşüncelerimi daha efektif kullanmak. Açık ve net. Şimdi herkes işte burada hikayeler anlatılıyor. Nedir? İşte dibi görüp yükseliyorsun. İşte kötülükleri yaşayıp yükseliyorsun.
Sonra tekrar düşebiliyorsun.
Düşebiliyorsun. Hani biz de hayatımızda çok kötü olmamak üzere kötülükleri gördük ama benim en büyük amacım dibi görmeden daha nasıl yükselebilirim?
Muhteşemdi. İlk defa biri dibi görmek istemiyorum dedi. Buradan yukarıya fırlayabilirim dedi. Ve buradaki kusurlu halimi kabul ediyorum. Kusurlu halimle kusursuz olmaya varım dedi.
Yaşam mottom da şudur: yaşam bizi çağırıyor, gitmemek olmaz.
Oo, yaşam bizi çağırıyor, gitmemek olmaz. Şebnem beni çağırdı, gitmemek olmaz diyor. O zaman Şebnem eşittir yaşam mı oluyor?
O açıyı sonra bakalım. <laughs>
<laughs> Şimdi bizim ilk seansta böyle bir seni böyle hani kalbine baktık, böbreklerine baktık, akciğerine baktık, kafana baktık, ayaklarına baktık zannetmeyin. Bunların bağlantılı olduğu ana yapılar var. İşte anne yapısı var, baba yapısı var. Allah'ın Hakkı 3'tür videosunda çok net anlattım. Şimdi kişi dünyada bir şey oluyor. Bu insanlarla neden böyleyim, neden bunları yaşıyorum diyor. Ne oluyor? Kendisi, Allah ve insanlar. Üçlemeyi görüyorsunuz değil mi?
Kendisi, Allah ve insanlar. Sonra bakıyor ki aslında insanlar da değil. Kendi davranışlarında. Ne oluyor? Benim kendi davranışlarım ve Allah'a karşı davranışlarım. Allah'a karşı davranışlarım ve insanlara karşı. Yine bakın üçlü bir sisteme sokuyor kendini. Sonrasında diyor ki ben eğer değişirsem ya da ben bu olaya asla olmaz, asla böyle, asla çözülmez, çare yok, kaderim böyle, Allah beni cezalandıracak, asla vermeyecek, öleceğim, gebereceğim şeklindeki düşüncelerini bırakıp dışarı çıktığında kendine bakıyor, insanlara bakıyor, Allah'a bakıyor ve aslında bu üçü gördüğü için hiçliğe dönüyor. Hiçliğe döndüğünde biri görüyor. Hepsinin bir film olduğunu, sadece her şeyin Allah olduğunu görüyor. O zaman zaten Allah üçlü sistem içinde bizi kurduğu için zaten üç hak veriyormuş. Önce insanları gör, kendini gör, beni gör, sonra bu üçlü sistemi gör, bire geç ve birden bak. Sen bunu yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum. Şu an için yapacağımda inanıyorum.
Evet. Bu muhteşem bir duygu, çok heyecan verici. Her gün kalkmak için muhteşem bir neden ama her gün yatmak için de muhteşem bir neden. Yatıyorsunuz, Allah'a bağlanıyorsunuz, yarı ölüsünüz siz. Gittiğiniz yer Allah ve her uyuduğunuzda Allah sizi şifalandırıyor, arındırıyor, değiştiriyor, dönüştürüyor. Ama biz dünkü düşünceyle yattığımızda ne oluyor? Allah'ın bize elini uzatmasını engelliyoruz. Uykuları nasıl?
Çok derin uyuyorum. Yani yıllardır da böyle. Mesela eşim çok şeydir, hani tıkırtı duysa uyanan bir kişi olmasına rağmen ben davul çalsam uyanmayan bir tipimdir. Hatta kızımız doğduğunda bile çok gıcık olmuştu bana. Yanımızda ağlardı sabaha kadar. Ben hiç duymazdım.
Evet, yani diyor ki ben zaten
Ve her gece rüya görüyorum.
genç yaşlarımdan beri uyuduğumda Allah'a güveniyorum ve bir şekilde onun yanına gittiğimin de farkındayım diyor. Demiyor ama bilinçaltındaki bana verdiği mesaj bu. Peki eşim buraya gelirken ne dedi?
Burada zaten kendisi kızımla birlikte. Birlikte geldik, onlar geziyorlar şu an. Hala şeyler yani niye geldin, <laughs> neden geldin gibi. O bende diyorum. Yani hani sana bir şey katıyor mu? Zamanı gelince göreceksin diyorum hep birlikte. Siz geçen sefer ben bir önceki eğitime katılmayı planlıyordum. Kıramayacağım bir arkadaşımla tatile gitmek zorunda kaldık. Peki dedim, sizin ilk gününüzdeydi o eğitimde, dedim ki ya ben geleceğim dedim. İlk ben hani kayıt oldum buraya. O günün akşamında biz kızımı Ankara'da şey arıyoruz, yurt arıyoruz. İşte bu yurt mu olsun, o yurt mu olsun derken bir belediyenin yurdunda, yani aylık 20-25 bin lirayı gözden çıkartmışken belediyenin bir tanesinin yurdunda ki ev tarzında bir yurdunda herhangi bir ücret ödemeden kalıyor şu an.
Wow.
O günün akşamı, yani kayıt olduğum günün akşamı.
Evet, gerçekten gerçekti. <laughs> Teşekkür ederim.